Evet, D J I'nin son ürünü Phantom'un Vision versiyonu, yani kameralı ve daha büyük pilli versiyonunu kutusunu açıyoruz bakalım. Biraz yüksek bir fiyatı var ve, e, kamerayla beraber geldiği için insanlar tercih etmeyebiliyorlar. Kendi GoPro kameralarını kullanıyordu herkes eski Phantom'la beraber uçarken. Evet. İçerisinden gelecek mümkündür diye bir şey çıkıyor. Kitapçık çıkıyor. Evet. Phantom böyle. Hepsi bir arada. Eskisine göre biraz daha büyük. Yok, çok da büyük değilmiş. Arka tarafı biraz büyük. Pil kısmı değişik. Pil yuvası. Eskisine göre çekmeniz gerekiyor. Evet, pil böyle. İçerisinde geliyor. Ve şu anda boş gibi. Doldurmamız lazım denemeden önce. Bu adaptör olmalı. Bunu bir kenara bırakalım. Bolca pervane çıkıyor içerisinden. Tabii ki iki set. Önceki Phantom'da olduğu gibi. Heh, bir de sonunda böyle pahalı bir üründe bir de tornavida de hediye etmişler bize, sağ olsunlar. Kumandamız, Wi-Fi extender'ımız, telefon tutucumuz kumanda için. Çok da fazla parça değil aslında. Oldukça kolay gibi gözüküyor bunu toplamak. Evet, şunu bir kenara bırakalım. Şimdi bir yandan pilimizi şarj etmeye başlayalım ki o bittiği zaman uçuş yapabilelim. Şöyle bir şarj aleti var. Eskisine göre biraz daha değişik ama şeylere benziyor. Bilgisayar şarj aletlerine benziyor. Bir tane İngiliz'e uygun kablo ile geliyor, pardon, Amerikan kablosuyla geliyor ama konnektör de göndermişler sağ olsunlar. Avrupa versiyonunu da çevirebiliyorsunuz. Ee, hem yüz onda hem iki yüz yirmide çalışıyor. Dolayısıyla herhangi bir sorun olmayacaktır herhalde. Cihazı ilk defa görüyorum bu arada. Daha önce hiç denemedim. Ee, Ona rağmen oldukça kolay gözüküyor. Şurada bir pil yeri var gibi. Artının eksinin neresi olduğu belli değil ama ters takmanız mümkün değil zaten. Evet. Pilimizi bir yandan şarj etmeye başlayacağız. Hemen geliyorum. Evet, şarj aleti. Şöyle daha yakından göstereyim. Umarım fokus da çıkıyordur. Evet. Evet, şarj başladı. Bir yandan. Biz de o arada pervaneleri takalım. Pervanelerin yönleri her zaman olduğu gibi belli. E, plastiğin üzerinde yazıyor zaten ne oldu ama pervaneler eskisine göre biraz değişik. E, çünkü artık vida yok üzerinde. Kendiniz e, takıyorsunuz. Vidasız ve çevirdiğiniz zaman otomatik olarak yuvaya oturuyor olması lazım. Kitapçığından anladığıma göre. Evet. Evet, bu şekilde takabildik. Ters olduğunu tahmin ediyorum yerlerinin. Evet, oldukça kolay oturuyor. Kendi kendine çıkması mümkün değil çünkü ters somunlu. E, pervane döndükçe somunları oturuyor. Evet. Pilimiz şarjda. Phantom yerinde. Güzel bir mekanizma yapmışlar gibi. Kameranın titreşimini engellemek için her zamanki gimbal mekanizmalarından var. Ama hazır gelmesi çok güzel. Tabii ki. Hiç uğraşmıyorsunuz. Bunlar da yedek vidalar o zaman. Evet. Ne çıkıyor başka? Bir tane wireless extender çıkıyor. Bu wireless extender, e, bunu da şarj etmemiz gerekiyor. Evet, U S B üzerinden şarj etmemiz gerekiyor hem de bunu. Biraz da uzun sürüyormuş şarj olması diye duydum. Dolayısıyla bunu bir adaptör kullanarak şarj etmek daha mantıklı olacak büyük ihtimalle. Evet, tamamen şarj etmeden kullanmayın diyor. Standart bir U S B kablosu var. Herhangi bir adaptör gelmiyor bunun için. Bilgisayara ya da telefon şarj aletine, eğer Android telefonunuz varsa telefon şarj aletine takıp kullanabilirsiniz. Evet. Burada bir okumamız gereken bir takım materyaller var ama tabii standart olduğu için onları okumuyoruz. Yırtmadan çıkartamadım bunu.
Evet. Bir de guide yapmışlar sonunda. Işıkların ne anlama geldiğini buradan görebiliyoruz. İngilizce ve Çince olmak üzere. Hmm, kumandamızın parçasını sanırım şuraya takacağız. Ha, bu hem şey için, e, wireless extender için hem de telefonumuzu takmak için. Yani telefonla kullan-, telefona aktarıyoruz artık görüntüleri. Yeni Vision'da. Onun için kullanabileceğimiz bir ekipman olsa gerek. Evet. Şimdilik bakalım, bunları bir şarj edelim. Sonra devam edelim. Piller biraz şarj oldu. Ee, yaklaşık bir, bir saat, bir buçuk saat kadar bir beklemeden sonra e, full şarj olmuş gibi gözüküyor. Ee, bu wireless extender'ın biraz daha fazla şarj olması lazım aslında ama e, normalde. Ama fena değil gibi şu anda. Ee, şimdi bakalım. Kitapçığımızı bir açmamızda fayda var artık. Şöyle açıyoruz. İçerisinden her zamanki gibi etiketlerimiz çıkıyor. Farklı renklerde. Pembe, mavi ve kırmızı. Bir takım dokümanlar çıkıyor. Aslında bir Quick Start Guide'ımız varmış. Ee, Quick Start Guide'ımıza bakıyoruz. Zaten gereken yerleri yaptık. Ee, evet. Bahsetmişler pervaneleri nasıl takmamız gerektiğinden. Bir siyah, bir e, gri olmak üzere takılıyor. Biz zaten onu halletmiştik. Şimdi o zaman buradan şöyle başlayalım. Rehberimizi buraya koyalım. Pillerimizi kumandaya takalım. Kumandaya pil gerekiyor. Kalem pil, bu kalem pil gelmiyor. Onu ekstra almanız lazım tabii ki. Ama standart kalem pillerden kullanabilirsiniz. Epey de bir uçuş sizi götürür çok rahatlıkla. Evet. Kalem pillerimizi taktık. Şimdi extender'ımızı takmamız gerekiyor. Şu ana kadarki en zor parça bu. Gördüğüm kadarıyla. Gerisi kolay. Tamam, evet. Burada yaptık işimizi. Hmm, hareket de edebiliyormuş başlık, güzel. Şimdi e, sırada ne var? E, sırada pilimizi takmak var tabii ki. Pil bir şekilde oturabiliyor sadece. Evet, pili taktıktan sonra etiketi de sökelim. E, micro S D de geliyor içinde. Ne güzel. Wi-Fi'yi on pozisyonuna getirmek gerekiyormuş rehberimize göre.
Şimdi e, application'ı kurmak gerekiyor. Biz application'ı kurmadan direkt önce kumandayı açalım. Daha sonra cihazı açmayı deneyelim. Evet. Açmak için önce basılı tutuyoruz. Yani bir kere bastıktan sonra elimizi çekip iki saniye basılı tutuyoruz. E, kameradan bir fan sesi geliyor. Ve cihaz açıldı. Ha, şu anda stabilizasyonunu yapıyor anladığım kadarıyla. Evet. Tilt stabilizasyonu yapılıyor. Bakalım çalışacak mı? Şu anda çalışmadı. Herhalde bitmesi gerekiyor şeyin. Setup'ın. Tabii ben şu anda bunu iç alanda yapıyorum. Ee, dışarıda bir kalibrasyon yapmak gerekecektir diye tahmin ediyorum. Evet. Ee, son aşama olarak kalibrasyondan bahsetmiş. Ee, uçuştan önce e, tepesinde engel olmayan bir yerde hem G P S hem de e, diğer e, şeylerin kalibrasyonunu yapmak lazım. Dolayısıyla e, hah, pardon. Evet, çalıştırabiliyormuşuz şu anda. Ters yapmışlar. İç tarafa doğru e, şey yaptığımız zaman çalışıyor ve kapatabiliyoruz. Tamam. E, herhangi bir binding işlemi yapmama gerek kalmadı. Direkt açtığım zaman e, çalıştı sistem. Şimdi bundan sonra yapmak gereken e, D J I aplikasyonunu kurmak. E, onu da yapmak için diğer cihazımızı sökmemiz gerekiyor. Bakalım. Şimdi şunu kapatalım. Nasıl kapatıyoruz? Ee, tekrar bir kere basıyoruz. Ondan sonra iki saniye basılı tutuyoruz ve kapanıyor. Aynı şekilde. Evet, şimdi sırada aplikasyonumuz var. D J I'nin Vision Application'ını kurduktan sonra e, gerekli ayarları yapmamız gerekiyor. Geçiyorum ilk şeyleri. Evet, bir e, giriş yapmamız lazım. Evet, şu anda Phantom'a bağlı gösteriyor. Kamera dediğimiz zaman kamerayı göstermesi lazım.
Önce bir ayarlarımız var. Tabi beyaz bir şey olduğu için çevresinde şu anda bir şey yapamıyor. Phantom'un kamerasını nasıl kullandığımızı göstermek için pozisyonunu değiştirdim. Daha yüksek bir yere koydum ve karşısına Phantom'la beraber gelen kitapçığı yapıştırdım. Şimdi daha sonra geliyorum. Uygulamada kamera kısmına giriyoruz. Kamera kısmına geldiğimiz zaman şimdi hareket ettirdiğimizde bakın Phantom'un kamerasını hareket ettirdiğimizi görüyoruz. Bunun dışında bu e, e, uygulamada en önemli özellikler kamera e, bölümünde aslına bakarsanız S D kartın durumu, kaç G P S olduğu, pil ömrü, e, pilin yüzde kaç olduğunu görebiliyoruz buradan. Onun dışında kamerayı ayarlayabiliyoruz. Mesela fotoğraf çekmemiz mümkün. Buradan fotoğraf veya video çekmeye başlatabiliyoruz. Daha sonra bu çektiğimiz fotoğrafları e, albüm kısmından görebilirsiniz. Tekrar baştan almak gerekirse kamera ile ilgili ayarları yapmak için öncelikle pilimizi açıyoruz. Daha sonra kameranın üzerindeki e, Wi-Fi on ibaresine getiriyoruz oradaki switch'i. Wireless extender'ımız, yani burası on konumunda olması gerekiyor. Sonrasında uygulamamızı açıyoruz. Uygulamamız D J I Vision. Bunu e, eğer Android kullanıyorsanız e, App Store'dan, e, Play Store'dan, eğer iOS kullanıyorsanız App Store'dan indirebilirsiniz. Bu uygulama e, Phantom'un Wi-Fi'ına bağlandığınız zaman Phantom'u kumanda etmenizi, yani kamerasını kumanda etmenizi ve bir takım bilgiler almanızı sağlıyor. E, bağlanacağınız S S I D Phantom'la başlıyor. İşte Phantom alt çizgi bir numara oluyor. Ona bağlanıyorsunuz. Ona bağlandığınız zaman aslında Extender'a bağlanıyorsunuz. İkisi kendi aralarında, yani Extender'la, kumandanızdaki Extender'la Phantom'daki e, Wi-Fi birbirleri arasında konuşuyorlar. Siz Phantom'a direkt bağlanmıyorsunuz aslına bakarsanız. Bunu yaptıktan sonra da e, kameramızı kontrol edebiliyoruz. E, cihazla ilgili bilgileri alabiliyoruz. Şimdi bu aşamadan sonra tabii yapmak gereken dışarı çıkıp kalibrasyonları yapmak ve uçuşu gerçekleştirmek. Bunu daha sonraki videolardan bir tanesinde görebileceksiniz. Görüşmek üzere. Kapatmak için bir kere basıyoruz. Tekrar basılı tutuyoruz. Ve kapatıyoruz. Kumandamızı extender'ımıza kapatmayı ihmal etmiyoruz.